Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. 2022 Adaylar Turnuvası 14 turun ardından sona ermiş bulundu ve 2022 Adaylar Turnuvası'nı 9.5 puanla Jan Nepomniachtchi kazandı ve Dünya Şampiyonası'nda Magnus Carlsen'in karşısına çıkmaya hak kazandı. İkinci ise Ding Liren oldu. Üçüncü ise Teymur Recepov oldu. Tabii ki de 14. turun belki de en heyecanlı karşılaşması Ding Liren'le Nakamura arasında oynanan karşılaşmaydı. Çünkü 14. tura girmeden önce Nakamura turnuvada ikinciydi ve Ding Liren üçüncüydü. Aralarında yarım puanlık bir fark vardı. Bu nedenden dolayı Ding Liren'in ikinci olmak istiyorsa mutlaka Nakamura karşısında galibiyet elde etmesi gerekiyordu. Nakamura'ya ise beraberlik yetiyordu. Peki ikinci olmak neden bu kadar önemli? Hem küçük bir sebep para ödülü olduğu için önemli ama asıl sebep eğer Magnus Carlsen Jan Nepomniachtchi'nin karşısına çıkmak istemeseydi Nepo'yla bu turnuvanın ikincisi olan sporcu dünya şampiyonluk maçına çıkacaklardı ve küçük bir ihtimalde olsa oyuncular ikinci olmak için mücadele vereceklerdi. Ve beyazlarda Ding Liren'le Hikaru Nakamura karşılaşması bu ön bilgi kapsamında başlamış oldu ve biz de sizler için bu maçın hem özetini hem de analiz videosunu aktarmaya çalışacağız. Sizler de bizlere destek olmak için hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Katıl butonuna tıklayarak YouTube kanalımıza destek verebilirsiniz ve Hayatımız Satranç Instagram sayfası takip edebilirsiniz. Ding Liren son tura D4 ile başladı. Nakamura ise at F6, C4 ve şimdi E6 hamlesinden sonra at F3 klasik vezir gambit çıkışları yapılıyor. D5 sürüşünden sonra at C3, C5'ten sonra ise E3 hamlesi geldi Ding Liren'den. At C6 gelişiminden sonra A3, D alır C4 hamlesinden sonra ise fil alır C4 hamlesi tempolu bir şekilde fil C4'e oturmuş oldu. Klasik açılış hamleleri devam ediyor. A6 piyon sürüşünden sonra fil D3, şimdi B5 sürüşünden sonra ise D alır C5, fil alır C5 hamleleriyle birlikte şimdi C hattının tam bir açık hat olduğunu söyleyebiliriz. B4 ile birlikte file bir kışkış, fil E7'ye kışkışlanınca rok, fil B7 hamlesinden sonra ise fil B2 hamlesi geliyor. Taşlar gelişti ve siyahlar son gelişim hamlesi olan rok hamlesini gerçekleştirdi. Aslında burada beyazlara önerilen hamle vezir B1 hamlesiydi. Hani vezir fil bataryasıyla birlikte H7'ye bakış atabilirsin şeklindeydi. Biliyorsunuz vezir gambitinde vezir C2 ya da B1'e gelebiliyor. Özellikle fil D3'te ise kuvvetli bir batarya ile birlikte rakibin şah kanadına bir bakış atabiliyor. Fakat beyazlarda Ding Liren at E4 oynamayı tercih etti. At alır E4, fil alır E4 hamlelerinden sonra ise şimdi F5 sürüşüyle file bir kış kış şekilde ve fil burada C2'ye dönmesi En doğru tercih iken bir tık çok ufak bir tık kötü olan fil B1 hamlesini yaptı Ding Liren. Tabii ki de bu F5 sürüşünden sonra beyazların da bir zayıflığı oluştu. O da nedir? E6 geri kalmış piyonu bir zayıflık olarak karşımıza çıkmış oldu. Vezir alır D1 ve kale alır D1 hamleleriyle vezirler de takaslandı ve aslına baktığımız zaman klasik eşitliğe giden, beraberlik kokan bir oyun sonuna doğru gidiyor gibi görünüyor. Kale F'ten D8 gel kırışalım. Fil A2 kırışmayacağım, senin o zayıf E6'na müdahalede bulunacağım. Şah F7 oynayarak o piyonu E6 piyonu korumuş oldu Nakamura. H4 sürüşünden sonra H6 önlemi. Kale D'den C1. Şimdi diyor ki D hattı benim için lazım değil. Al senin olsun, C hattı da benim olsun şeklinde bir hamle geldi. Fil D6 hamlesinden sonra ise şimdi kale C2, belki de kale A'dan C1 ile birlikte C hattında bir duble kale yapısı izleyeceğiz. Ding Liren'den at E7 manevrasından sonra at D4 manevrası ile birlikte E6'ya çift baskı, fil D5'te o baskı kırıldı. Fil alır D5, elbette ki piyonla alması bir izole yapı oluşturacaktı. Burada o yüzden de atla almayı tercih etti ve atını merkeze çok güzel oturttu Nakamura. Kale A'dan C1'e şimdi kale kale bataryası ve duble kale yapısı C hattında oluşmuş oldu Ding Liren tarafından. Kale D7 tercihinden sonra ise yine aynı şekilde kale D7'de de fikir belki de kale A'dan D8'i Nakamura'nın. Burada da at B3 manevrası geldi. Burada siyahlara önerilen en iyi hamle G6 hamlesi iken siyahlarda Nakamura ilk küçük hatasını yapıyor ve fili E7 oynamayı tercih ediyor ve H4 piyonuna bir baskı kuruyor. Tabii ki de savunması kolay. Sakince H5 sürüşüyle savunmuş oldu beyazlar o piyonunu. Fil F6 hamlesiyle gel fiyanchettoları kırışalım. Fil D4 kırışacaksan önce sen ye diyor Ding Liren. E5 ile birlikte şimdi o file bir kış kış. Fil C5 hamlesinden sonra ise ki fil güzel bir yere oturdu. Şimdi fil D8 hamlesi geldi siyahlarda Nakamura'dan. Kale D2 tercihinden sonra ise ki bu bir tık atı açmaz alma diyebiliriz ama at hem kaçıp hem de kaleyi koruduğu için çok da büyük bir problem yoktur. At F6'dan sonra kale alır D7 şah, at alır D7 ver fili. Tabii de filin koruması var. Kale D1 hamlesiyle birlikte hem ata istek geldi hem de kale D hattından çok güzel bir şekilde açık hatta yerleşmiş oldu Ding Liren lehine. At F6 kaçışından sonra ise fil D6 ile ver bakalım E5 piyonunu. At G4 E5 korunuyor. Burada arkadaşlar savunmacının ortadan kaldırılmasıyla bir piyon kazancı var mı diye düşünürseniz, hani F3'te atı dürtükleyelim at kaçsın derseniz F3 hamlesinden sonra buradaki E3 piyonun düştüğünü ve tempolu bir şekilde geldiğini de görmezden gelmeyin diyorum. O yüzden beyazlar fil C5 oynamayı tercih etti. Fil H4 ile birlikte şimdi F2'ye yoğun bir baskı Nakamura'dan. Fakat kale D7 şah ara hamlesinden sonra şah kaçınca şimdi G3 sürüşüyle o problem de ortadan kalktı. Fil istek altına fil G5'e geri dönünce de şah F1, şahlar da artık yavaş yavaş merkezleşecek. Burada siyahlara önerilen en iyi hamle kale D8 hamlesi.
Kırış kaleleri, eşit bir oyun sonu, yap beraberliği Nakamura, yarıyor sana beraberlik şeklinde Stockfish'in önerisi var. Fakat Nakamura maçtaki en ciddi hatası olan fil D8, daha doğrusu ilk ciddi hatası diyelim, fil D8 hamlesini yapıyor. Filin yeri burada iyiydi. Kaleleri kırışman lazımdı. Şimdi kaleyi çıkarmak için elbette ki tempo kaybı yaşayacaksın. Kale B7 kaçışından sonra şimdi, daha doğrusu kaçış demeyelim, oturtmasından sonra F4 tercihi geliyor. Şah kanadındaki piyonları kırışmaya yönelik bir hamle. G alır F4, E alır F4 hamlesinden sonra aslında E alır F4 hamlesiyle bir piyon kazancı sağlayabiliyordu. Burada Ding Liren yapabilirdi. Fakat almamasının sebebi belki de hani burada duble izole olacak, iki piyon da zayıflayacak, diğer piyon da izole kaldı zaten. Parçalar mı bu at buraları, diğer fil de burada gibisinden düşünmüş olacak ki E4 sürmeyi tercih etti ve hatalı bir hamle yaptı aslında Ding Liren. Burada eğer siyahlarda Nakamura F3 sürüşünü bulabilseydi oyun yeniden eşit olacaktı. Tabii ki de F3 sürüşüyle birlikte şahın kaçış alanları da bir şekilde kapatılmış oluyor. Yani düşünsenize arkadan bir şah çeksek mat oluyor. O yüzden dolayı beyazları bu konuda önlem almaya sevk edecek bir hamle olurdu F3 hamlesi. Fakat Nakamura bu fırsatı değerlendiremedi ve fil F6 oynayarak tekrar üstünlüğü beyazlara yani Ding Liren'e vermiş oldu. At D4 hamlesinden sonra kale E8 ver piyonu, şah G2. Evet, piyonu korumadı ama piyonu alamıyor arkadaşlar siyahlar. Çünkü eğer piyonu alırsa hop ver atı ver kaleyi şeklinde bir çatı alıyor ve bu çatadan kurtulmanın da doğru bir yolu yok. Mecburen at alır F2 ile yoluna devam etmek zorunda kalacaktı siyahlarda Nakamura. O yüzden dolayı bu piyonu almadı ve at E5 oynamayı tercih etti ki doğru bir tercih etti. At F5 hamlesinden sonra ise at, yani gözünü herhalde G6'dan başka bir yere dikmemiş olacak. At F5 hamlesinden sonra F3'te bir tane şah, şah G3'e kaçınca da at C4'e oturdu ve A3 piyonu istedi. Tabii ki de at A3 piyonu istedi ama F3'ü korumaktan da vazgeçti. Yani dedi ki sen benim piyonumu alırsan kardeşim ben de senin piyonunu alacağım ve vezir kanadında bir piyon fazlalığını ele geçirmiş olacağım dedi. Buna beyazlar fil E7 ile yanıt verdi ve burada acaba fil alır E7 oluyor muydu ona bakalım. Fil alır E7 olması durumunda at alır E7 şah, şah F8'e kaçtıktan sonra at G6'ya oturacaktı ve şahlayacaktı. Burada aslında yapılabilir miydi bu hamle? Yapılabilirdi ama at çok rahat bir şekilde G6'ya oturacaktı. O yüzden dolayı muhtemelen Nakamura fil B2 oynadı ve A3 piyonu çift basmayı tercih etti. Sıkıntı yok, al o piyonu, iyi bir anlaşma. Şah alır F3 hamlesinden sonra fil alır A3 ve şimdi aynı zamanda B4'te bir istek var ama fil koruduğu için çok da büyük bir problem yok. Şah G3 hamlesinden sonra burada siyahlara Nakamura'ya önerilen en iyi hamle A5 sürüşü ve A5 sürüşüyle sen artık buradan bir geçer oluşturabilirsin şeklinde düşünülmüş bir hamle. Elbette ki buradaki hamleyle birlikte Kalkıp da piyon sürüşleri ya da alışlarla birlikte burada kırışma varyantları falan da var. Karışık bir varyant ama siyahlara öneren hamle A5 hamlesi iken gitti at E5 oynadı. Bunu da Stockfish hata olarak görüyor. Tabii ki de ama siyahları da anlamak lazım. Siyahlar atın, yani beyaz atın bir şekilde G6'ya gelmesini istemiyor. Atın da merkez sokmak istiyor aslında ve ilerleyen zamanlarda tabii ki de fil bu piyonu istediği için belki atını D3'lere getirip bu piyonu istemek, çift basmak isteyecek. Fil C5 hamlesinden sonra ise aslında şimdi at oynanabilir, değil mi? At D3'e oynanabilir gibi geliyor arkadaşlar şu anda. Ama illaki beyazın da buna bir yanıtı vardır. Mesela atıyorum at D3 oynadıktan sonra kalede bu piyonu istese ne yapacaksınız? Piyona piyon kırışması yaşanabilir. Belki de ha bu arada olur mu? Eğer at oynanırsa buradan kale alıyor. Değil mi? Kale G7'yi alıyor. O yüzden dolayı at F7 oynadı. Kalenin önünü kapattı şimdi. Okey. O yüzden yapamıyordu o hamleyi. Güzel. Ben analizde görmemiştim. Şimdi bakmış olduk, gördük. Burada aslında açarak da bir piyon isteği var. E4 piyon isteği var. F3 ile E4'ü korudu. Fil C1 hamlesinden sonra ise şimdi kale A7 ver piyonu. Fil D2 ile birlikte şimdi aslında piyon alınabiliyor. Kale alır A6 ile piyon alındı. Fil E1 şah hamlesinden sonra ise şah G2'ye kaçtı. Fil C3 hamlesinden sonra ise kale A7'ye tekrar geldi ve buradaki at açmazdı arkadaşlar. Niye? Siz bu atı kaldıramıyorsunuz. Kaldırırsanız çünkü hem at hem de kale buradaki G7'ye saldırmış oluyor. O yüzden at G5 oynadı. Şimdi artık alınamıyor gerçi çünkü artık fil koruyor. Onu da gözden kaçırmayalım. At E7 şah, şah H8'den sonra ve işte o at sabırla bekledi, bekledi ve at G6 şah hamlesini yaptı. At çok güzel bir yerde şah G8'e kaçtıktan sonra aslında burada Ding Liren sakince kale B7 oynayıp buradaki izole piyona, zayıf piyona baskı kurabilirdi ki siyahlar da bu piyonu koruyamıyor. Ve daha sonra geçer piyonuyla bir sonuç elde edebilirdi. Ama at E7 şah hamlesini yapmış oldu. Hatalı bir hamle ama hala kazanç beyazlara. Şah H8'den sonra şimdi at D5 ver fili. Fil B2'ye kaçtıktan sonra yine kale B7 ile piyonu hücum edebiliyorken kale A2 ile fili istedi. Fil C1 hamlesinden sonra çok güzel bir teknik. Kale C2, fil nereye kaçacak? Kaçamaz, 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 kaçamaz. Zorunlu olarak A3'e kaçmak zorunda ve fil A3 hamlesinden sonra hadi bakalım size soralım arkadaşlar. Çok güzel bir hamle çünkü. Beyaz oynar, alet kazanır. Videoyu durdurarak hamleyi bulmaya çalışabilirsiniz. Ding Liren'in bu güzel hamlesini bulmaya çalışabilirsiniz. Videoyu çoktan durdurmuşlar ya da çoktan bulmuşlar için biz hamlemizi gösterelim. Hamle çok güzel bir hamle. Fil E3.
Fil E3 hamlesinden sonra şimdi istek kale A2 ve fil düşecek ve bu hamleye herhangi bir doğru önlem alınamıyor arkadaşlar. Alınamadığı için de ve siyahlar bir alet kaybetmiş oluyorlar. Peki fil E3 oynamadan isteseydi, eğer böyle bir istek yapsaydı fil C1'e kaçtığı için fil E3 ile birlikte aslında önce C1'i tuttu. Gösterelim. İşte bu hamleden sonra fil E3 hamlesiyle önce C1'i tuttu. Daha sonra kale A2 isteyecek ve beyazlarda Ding Liren bu şekilde Nakamura'yı yenmiş oldu. Ve yarım puan arasında fark vardı. Nakamura kaybedince puan aynı kalırken Ding Liren bir puan daha alıp ikinci sıraya yerleşti. Peki Nakamura neden üçüncü olamadı? Çünkü yine arasında yarım puan fark olan Teymur Recebov da kazanınca Teymur Recebov da 3. sıraya yerleşti ve Nakamura bu turnuvayı 4. tamamlamış oldu. Ding Liren ve Teymur Recebov kötü başlamış olduğu turnuvaları ikinci ve üçüncü olarak tamamlamış oldular. O yüzden dolayı onlar için de hiç fena bir turnuva olmadı. Tabii ki de bu turnuvadaki en büyük fiyasko belki de Ali Reza Firouzja'ydı. 19 yaşında olmasına rağmen ona çok fazla misyon yüklendi. Çok fazla beklenti vardı ama o beklentileri maalesef karşılayamadı Ali Reza Firouzja. 2022 Adaylar Turnuvası böylece sona eriyor arkadaşlar. Bizler 2022 Adaylar Turnuvası'nı iyisiyle kötüsüyle maçlarını sizlere ulaştırmaya, özet videolarını çekmeye çalıştık. Bir şekilde Instagram postlarımızla sizlere haberdar etmeye çalıştık. 2022 Adaylar Turnuvası'nda emeği geçen herkese başta tabii ki de organizatörlere teşekkür ediyoruz. Oyunculara teşekkür ediyoruz. Chess 24 Türkçe YouTube kanalına Sabri Can Onan Yontar, Emrah Hasgüleş ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Bizlere hemen hemen 20 gün boyunca canlı yayınlarıyla bu turnuvayı gözümüzün önünde serdiler. Tatlı muhabbetleriyle bizlere arkadaşlık yaptılar. Biz de oradan takip ettik biliyorsunuz. Bir sonraki turnuvalarda tekrar görüşeceğiz. Biz yaz projelerimizi ötelemiştik adaylar turnuvası nedeniyle. Şimdi yaz projelerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Her gün bir video atmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Sizler de bizlere destek olmak için hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Katıl butonuna tıklayarak YouTube kanalımıza destek verebilirsiniz. Aynı zamanda Hayatımız Satranç Instagram sayfasında takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda, bir sonraki çalışmalarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç diyenlerden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.